Aşırı derecede huylandırırlar yani en ufak bir durumda. O Çılgınlık'ta Memo Tete diye bir adam var. Anadolu'da şeyde Ankara'da Yeni Mahallenin orada şu adaklık satan yerler var ya. Aktaş değil de ne diyorlar oraya?
Şeyde.
Köp ne köprü ne köprüsü var ya orada?
Sanayinin altında.
Akköprü.
Akköprü'nün orada kurban e, adak falan sattın da bizim köyde de Deli Yusuf diye bir adam var. Bunu çağırıyormuş. Yoldan geçen bir beyefendi beyefendi boynu kravatlı bir adam diyor.
Bardağı kim bıraktı?
Gel demiş, ne var? Biz buna benziyor mu demiş. İkisi de Kürt.
Akköprü.
Akköprü'nün orada kurban e, adak falan sattın da bizim köyde de Deli Yusuf diye bir adam var. Bunu çağırıyormuş. Yoldan geçen bir beyefendi beyefendi boynu kravatlı bir adam diyor.
Bardağı kim bıraktı?
Gel demiş, ne var? Biz buna benziyor mu demiş. İkisi de Kürt. Burunlar uzun uzun.
Vardı ondan.
O şekilde adamın vezirin evine misafir olmuş, ödemiş vezirin evine.
Vardı ya. Tanrıverdilerden. Bilirsin onu ya. Neyse rahmetlik oldu.
Kurbağa sesi.
Tepe başında oturuyorlar. Oğlu buzdolapçı falan ya.
Ha, ha, tamam.
He. Ya arkadaş diyor su sula diyor diyor. Gece diyor su bekçisi bunlar. Ya Allah rızası için de ki diyor ya şuradan elma alın meyve alın da yiyin falan.
Abi alsana çocuğun elinden. Ne abi?